Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kabil'de camide patlama, iki kişi öldü. Afganistan'ın başkenti Kabil'de, Taliban geçici hükümetinin İçişleri Bakanlığı kampüsünde bulunan camide, öğle namazı sırasında meydana gelen patlamada iki kişi hayatını kaybetti. İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Abdülnafi Takur, basına yaptığı açıklamada patlamayı doğruladı. Ölü ve yaralı sayısına dair rakam vermeyen Takur, olayın araştırıldığını aktardı. İçişleri Bakanlığı'nın girişleri, güvenlik önlemleri alan Taliban güçlerince kapatılırken, basın mensuplarının görüntü almasına izin verilmedi. Kabil'deki Emergency Hastanesi'nden yapılan açıklamadaysa, patlamada hayatını kaybeden iki kişi ve yaralanan on sekiz kişinin hastaneye getirildiği bildirildi. Görgü tanıkları saldırı sırasında bazı İçişleri Bakanlığı yetkililerinin camide olduğunu söyledi. Kabil'de Şii Hazaraların yaşadığı Deşti Berçi mahallesinde bir eğitim kurumunda cuma meydana gelen patlamada kırk altısı kız öğrenci olmak üzere elli üç kişi ölmüştü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.